Çocuklar, bugünkü dersimizde ünite dokuz, e, sayfa yüz yirmi beşteki okuma parçası ile ilgili kelimeler hakkında konuşacağım. Hemen başlıyorum. Text, metin demekti. Text, passage, paragraph demek. Choose, seç veya seçmek. Choose'un eş anlamı select veya elect. Correct, doğru. Right, true eş anlamı. Option, seçenek. Option eş anlamı alternative veya choice. The following text, takip eden metin. The text below, aşağıdaki metin. Interview, bu hem fiil hem isim, hem görüşme, mülakat, hem de görüşme veya mülakat yapmak. Interviewer, görüşme yapan kişi, yani soruları soran kişi. Interviewer, sorular soran kişi. Interview, görüşme yapılan kişi, yani başvuran kişi. A scientist, bilim adamı. A Turkish scientist, bir Türk bilim adamı. A great Turkish scientist, büyük bir e, Türk bilim adamı. Biochemist, biyokimyacı. Was born, dünyaya geldi, doğdu. Doğu yazmışız, doğdu, dünyaya geldi. I was born in Rize, Rize'de doğdum. Grow up, büyümek. Bunun ikinci hali grew up. Eight children, sekiz çocuk. One of the eight children, sekiz çocuktan birisi. Impoverished, yoksul, fakir. Bunun eş anlamı poor. An impoverished family, yoksul bir aile. Yani a poor family. Primary education, ilkokul eğitimi. Secondary education, ortaokul eğitimi. Also orta eğitim. Ortaokul demeyelim mi? He had his education in Mardin. O eğitimini Mardin'de aldı. He had his primary and secondary education in Mardin. O ilk ve orta eğitimini Mardin'de aldı. School of Medicine, Tıp Fakültesi, Tıp Okulu. İstanbul School of Medicine, İstanbul Tıp Fakültesi. Graduate, mezun olmak. Graduate'in eş anlamı bitirmek, tamamlamak.
The University of Texas, hani Texas'ın üniversitesi, Texas Üniversitesi. Here, burada, there, orada. Yani I am here, ben buradayım. You are there, siz oradasınız. Post, sonra demek. War, savaş demek. Post war, savaş sonrası. Pre, ön demek. Pre-war, savaş öncesi. Carry out, yerine getirmek, gerçekleştirmek, yapmak. Hani carry out your promises, sözümüzü tutmak. Carry out, do, make, yani gerçekleştirmek, yapmak. Associate, yardımcı. Associate professor, yardımcı doçent. The school where I work, çalıştığım okul, is a nice school. Yani güzel bir okuldur. Çalıştığım okul güzel bir okuldur. The school is a nice school. Okul güzel bir okuldur. Burada tanımlayan ve tanımlamayan sıfat cümleleri var. Bu üzerinde pek durmadık. Eğer sıfat cümlesi olmadan hangi okuldan bahsettiğimiz anlaşılıyorsa bu yani tanımlamayan, anlaşılmıyorsa tanımlayan. Mesela Göl Anadolu Lisesi, where I work is a nice school. Burada e, where I work ifadesi okulu tanıtmaya gerek yok. Yani ayrıca ilave ek bir bilgi veriyor bize. Göl Anadolu Lisesi, where I work is a nice school. Göl Anadolu Lisesi ki orada çalışıyorum, iyi bir okuldur. Cümleyi okumuyorum artık. Yani burada sıfat cümlesini çıkarttığımızda hangi okuldan bahsettiğimiz e, anlaşılmaktadır. Hangi okuldan bahsediyoruz? Göl Anadolu Lisesi'nden bahsediyoruz. Distinguish, ayırmak, ayırt etmek. Distinguished, seçkin, ünlü. Yani ayırt edici, bilinen, tanınan. Eş anlamı demişiz. Famed, yani ünlü, extraordinary, olağanüstü, diğerlerinden farklı. A scientist who made a lot of inventions. Yani birçok buluş yapan bir bilim adamı. A scientist who made a lot of inventions is here. Birçok buluş yapmış bilim adamı buradadır. Yani hangi bilim adamı buradadır? Birçok buluş yapmış bilim adamı buradadır.
Yani dolayısıyla buradaki sıfat cümlesini kaldırırsanız hangi bilim adamından bahsettiğimiz belli değildir. Ama Aziz Sancar, who made a lot of inventions, is here. Yani birçok buluş yapmış Aziz Sancar ki o birçok buluş yapmış e, buradadır. Kim buradadır? Yani hangi bilim adamı buradadır? Aziz Sancar. Dolayısıyla burada sıfat cümleciğini kaldırabiliriz. Yani bu bize Aziz Sancar hakkında ekstra bir bilgi veriyor. Yani Aziz Sancar'ı e, tabii ki onun hakkında bir bilgi veriyor ama kimden bahsettiğimiz anlaşılması açısından e, şart değildir. Şart olmadığı için biz buna tanımlamayan yani non-defining relative clause diyoruz. Elect seçmek, oy vererek seçmek. He was elected, o seçildi. The Turkish Academy of Science, Türk Bilim Akademisi. Establish, kurmak. Foundation, kurum, vakıf. Promote, desteklemek. Promote eş anlamı support veya yardım etmek, help. Award, hem ödül hem de ödüllendirmek. He was awarded, edilgen bir yapı. O ödüllendirildi. For, lehine. Against, karşı. Hani are you against or for? Are you for or against? Yani olumlu musun, olumsuz musun? Lehte mi düşünüyorsun, aleyhte mi düşünüyorsun gibi. The word which are bold. Koyu olan kelimeler. Guess, tahmin etmek. Meaning, anlam. Guess the meaning, anlamı tahmin et. Guess the meaning from the context. Bağlamdan anlamı tahmin et. Yani anlamı e, parçanın içinden çıkar veya cümleden çıkar. Define aslında tanımla demek, açıkla. Definition, tanım, açıklama. Defining, tanımlayan, açıklayan, bilgi veren. Non-defining, açıklamayan. İki kere yazmışız. Distinguished, seçkin, tanınmış, bilinen. Eş anlamı very successful. Sıfat cümlelerini tekrarlamışız. Bir isimden sonra gelen ve o ismi niteleyen, açıklayan cümlelerdi bunlar. Ve Who, which, that, whose, why, when ilgi zamirleriyle beraber kullanılırdı. When zaman gösteren kelimelerden sonra gelirdi. The year when I was born. Yıl ki o zaman ben doğdum. Yıl ki o zaman ben doğdum. Türkçe hoş olmuyor tabii bu ifade. Doğduğum yıl. The day when I saw you. Gün ki o zaman, yani ki o günde I saw you, seni gördüm. The day when I saw you, seni gördüğüm gün. Ve böylece sayfa yüz yirmi beşteki okuma parçasına geçen kelimeleri size aktarmaya çalıştım. Parçayı bir iki okuduktan sonra anlattığım e, kelime aklınızda daha fazla kalacaktır. E, bugünlük e, bu kadar. Take care of you. Bye bye.